Abi o.
Merhaba arkadaşlar.
Ha, bugün sizinle birlikte.
Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta matematik cevapla ya da öl oynuyoruz. Arkadaşlar size de öneririz. Hamza matematik bilmediği için benden çalacak.
Evet.
Arkadaşlar yukarıda gördüğünüz işlem bölmeymiş bu arada. Ben de yeni öğrendim. O bölmeymiş o. Aa bitti lan maç. Başlayacak birazdan.
Abi ben girdim.
Arkadaşlar Hamza benden cevaplara bakacak zaten.
9, 6, 2, 12.
Benden çalacak. Ben yine bunlardan zekalı olduğum için. Ben süper zeka Kerem.
Çünkü ben senin gibi 4. sınıfta değilim. Aa başladık.
Bunları yeneceğim kesin ben. Ben süper zeka.
Çok kişi yok bu arada. Kaç?
Bilmiyorum bunu. Dur.
6, 6.
6. Oha! Hamza nasıl cevapladın lan? Herkes senden çaldı. Biz ikimiz de en üstteyiz.
Ben.
Onlar ağlak veletler. Hamza salladı bu arada. Bu arada.
Bak Emo, bak. Ay dans ediyor çocuğa bak. Abi şu kırmızı kaç? Kaç?
15. Abi basmıyor.
Oh.
Heh.
Ben de basmadım mı? Üçüncü oldum.
Evet basmıyor. İkinci oldum ben. Hamza ben uçuyorum. Beni görüyor musun?
Geliyor.
Arkadaşlar uçuyorum.
Abi şu kırmızı ne? Mu bu şu an. Kaç?
Abi bu ne?
Bana bak.
5.
5. Ya uf ya. Hep şeyi sen yapıyorsun. Birisi 8'e bastı. Mal.
Arkadaşlar biz Hamza ile süper zeka uçuyorum lan ben.
Uçak Kerem daha yüksek.
16.
Ya yeter. Abi en son şey.
Abi şu anda birinci olacak, ben ikinci olabilirim.
Vallahi adam baba pro ya.
Arkadaşlar iki el oynarız. Açık bu uzun sürüyor. Bak bak bir de emojilere bak. Bir.
Ya oğlum ben şey mi?
Ya eşek ya.
Az mı yapıyorum? Eşek yine birinci oldu.
Ben uçuyorum. Benim gibi her kimse uçamaz. Ben kral biriyim. O yüzden uçabilirim.
Kaç? Bu ne lan? 35.
O adam süper zeka sarılı.
Ben üçüncü bastım yine.
Ben 4.
<laughs> Daha en son basan çocuğu gördün mü? Hep o en son basıyor. Nubu. Yok, o ölmüş. Arkadan basıyor. Bak ölmüş.
3.
3. Oha, en son ben bastım.
<laughs> Yazık değil. Mal 5'e bastım.
Abi şu kırmızı mal. Şu kırmızı mal.
Yok. Şu yanımda bir tane morlu adam var. O mal.
Evet, sıkıntı. Ne? Neydi? Heh.
3.
Ya oğlum yine en son basıyorum, bu ne ya?
Şu adam ya. Şu adamı gıcık oldum.
Evet adam bak gözükmüş oyu. Bak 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 hala dans ediyor. Abi 9.
Oha oğlum.
Ya basılmıyor. Oh, en son bas.
O bana sonra geldi.
Basılmıyor oğlum, bak oluyor ya. Neye bakayım?
Arkadaşlar bu emoji favorim benim.
Bu.
Abi basılmıyor.
11. Ya yanlış bildim.
Oha. <laughs> Bunlar yanlış bildi arkadaşlar. Ben şu sarılıyı geçtim.
Oha sen kaç biliyormuşsun?
Ha oha oha.
Şu kırmızı mı bu?
Sarı çok pro ama ben onu geçtim.
Gel.
Aa!
3 3 3 3 3 3. Kerem 2'ye bas. Ben şu hep şu adamdan çalıyorum.
Oğlum Hamza sen beni geçeceksin.
Kerem üstte. Ben yeşilim, sen mavi. 4 5.
Bir de 4 diyor.
Çünkü bilmiyorum ne. Ya çıkıyordum, bu ne?
İnşallah yanlış bilir o.
İnşallah sen yanlış bilirsin. Yoksa senden çok oluyor.
1.
1. Ya oha, nasıl o kadar hızlısın? Abi şu kırmızı vallahi bu.
Arkadaşlar şununla kafa... Şununla birazcık kavga ediyoruz. Şaka şaka.
1.
Aynı soru.
Ya bir basıyorum olmuyor bir ya, en son basıyorum ne? Kırmızı yanıyor bu arada. Kırmızı yanacak da daha maça 5 saat olur.
Arkadaşlar şimdi 3.
3. Oy sonunda 3. bas.
3 diyorum da basamıyorum. Basamıyorum.
Ya oğlum bir kere ikinci olamadım. Full 3 oldu. Bak hala dans ediyor, bıktım. 13.
13.
Oo.
Abi şu mavi kız var ya. O
Aa, bunu atalım. Aga be.
Gitti. Oyundan çıktı. Bir. Ya oha! 5 5 5 çarpı 5. 1 mi eder?
Bir eder. Arkadaşlar o bölmeymiş bu arada.
Abi.
Aa, arkadaş isteği attı eşek. Tabii ki de kabul etmem.
4.
7. <laughs> Herkes bilemedi. Kimse bilemedi.
Bir tek yanındaki adam sende.
Es, çerez, mayonez.
Abi ben çok yaklaştı şu kırmızıya. Salladım o. Ya basılmıyor.
Aa, adam basmadı.
Aha.
Aa, kızıyor adam. Es. Aynıyız he, aynıyız.
Şu kızdan ben çokum. Evet. Uy, sen birinci varsın abi.
<laughs>
Ağlıyorum şu anda. İnşallah kırmızı gider, ben üçüncü olurum. 3. 4 artı 1 nasıl 3 ediyor?
Adam kızıyor lan. Biz Allah baş başa gidiyoruz.
Abi o kadar var geldi ki yanıyoruz artık.
Ara.
Abi şu an
Aga be. Adam süper zeka resmen.
Süper zeka. Abi o kadar var geldi ki.
Zor kırmızılı gidecek bu arada bu el.
Ben Zolt olacağım bu arada. Zolt.
Aga bu ne? Aga.
Oy,
Herkes ondan çalıyor.
Oğlum bu ne ya? Üçümüz kaldık. Düt düt öldü. Lan!
Aga ya.
İnşallah birinci olur. 7.
Aga sonuncu oldum.
Oh, iyi ki kurtuldum mu? Kurtulamadım galiba. Hadi sonraki cevap gelsin. Lan bu ne? Ah! Ya! Hepimiz cevap verdik.
Ya! Ya kimse ölemedim sana.
Ben öldüm, ben öldüm. Oo kafam! Aa, ölmüşüm. Arkadaşlar iki maç. Son bir maçımız kaldı. Bir.
Sen de öldün mü?
Evet.
Şunla ben kaldım.
Abi kesin sen yeneceksin. Düt düt düt. Abi berabersiniz şu an.
Oy. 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 Ben de biliyorum.
Arkadaşlar. Bu son ev vardı. Peki abi. Bunu da kimse bilemez. Oğlum bir kereydi.
50.
49.
Ya. Oğlum 49 değil mi? 50.
Aga o benden daha önde şu an. Onun bilememesi lazım.
İnşallah bilemezsen bir yersin. Akşam Kerem 16.
Aa! Arkadaşlar ya. Bilemesin bir şey.
En son ben bastım.
Abi bunu bilememesi lazım. Benim bilmem lazım.
35.
Oo, kaybettik.
Oğlum ne olsun, 35'ti işte. Bunu da biliyor.
Ya mal. Oy! Abi kafam kalmıştı ama. Arkadaşlar ya.
Hadi son ev.
Ya yok böyle ya. Çok uzun sürdü.
Abi son ev. Son ev son. Son.
Neyse arkadaşlar, siz o mesajı görmediniz sayın. Şimdi videoyu bitiriyoruz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve Roblox içerikleri gelmesini istiyorsanız abone olup like atın.
Atın.
Ve görüşürüz. Bay bay.
Bay bay. Bitti. Bitmedi.